Bugün sizinle Mahmut Boyuneğmez'in Materyalist Diyalektik Teori, yani MDT ve klasik mantık üzerine notlarını biraz deşeceğiz. Amacımız ne? Bir tarafta MDT var. Gerçekliği dinamik, sürekli değişen, ilişkisel bir şey olarak anlamaya çalışan bir felsefe. Diğer tarafta da klasik mantık, hani düşüncemizin tutarlılığını sağlayan o bildiğimiz formel yapı. Bakalım bu iki farklı ama belki de birbirini tamamlayan sistemi nasıl ele alabiliriz bu notlar ışığında? Ne dersiniz?
Evet, ilginç bir karşılaştırma gerçekten. Sanki biri dünyanın kendisi nasıl işliyor, o değişimler, bağlantılar, hatta o içsel gerilimler, onu felsefi düzeyde kavramaya çalışıyor.
Varlığın kendisini yani.
Aynen, varlığın kendisini. Diğeri bu kavrayışı ifade ederken ya da herhangi bir konuda akıl yürütürken düşüncelerimizin kendi içinde çelişkiye düşmemesini, yani mantıksal olarak sağlam olmasını hedefliyor. Daha çok bir araç gibi, düşünme aracı.
Peki, MDT ile başlayalım o zaman. Notlarda Marksist düşüncenin grameri gibi bir ifade geçiyor. Temelde ne diyor bu yaklaşım?
Şöyle diyor, dünya, yani etrafımızdaki her şey, bizden bağımsız nesnel bir gerçeklik ve biz bunu anlayabiliriz. Burası tamam ama asıl ilginç kısım şu.
Tamam.
Bu gerçeklik diyor, durağan değil. Sürekli bir değişim, etkileşim ve hatta notlarda sıkça geçen bir kavram, çelişki içinde.
İşte o çelişki kelimesi klasik mantık açısından bakınca sanki biraz sorunlu bir terim gibi durmuyor mu? Hani bir şey hem A hem değil A olamazdı.
Ha, tam orası. İşte klasik mantık burada devreye giriyor ama dediğiniz gibi farklı bir yerden. Onun temel ilkeleri çok net, çok berrak, bir şey neyse odur. Özdeşlik. A eşittir A.
Evet.
Bir şey aynı anda hem o hem de o olmayan olamaz. Çelişmezlik ilkesi. Ve bir şey ya doğrudur ya yanlıştır, üçüncüsü olmaz. Üçüncü halin imkansızlığı.
Yani klasik mantık diyor ki bu gül hem kırmızıdır hem kırmızı değildir gibi bir ifade düşüncede kabul edilemez bir çelişkidir.
Aynen öyle. Düşüncenin biçimsel doğruluğuyla tutarlılığıyla ilgileniyor. Kafamızın içinde çelişki olmasın diyor kısaca.
Peki, tamam. O zaman MDT'nin bahsettiği çelişki ne? Eğer düşüncede olmaması gereken bir şey değilse, nerede bu çelişki?
İşte fark burada. MDT'deki çelişki düşüncedeki bir hatayı değil, gerçekliğin kendisindeki içsel gerilimleri, karşıt güçleri, eğilimleri ifade ediyor. Yani varlığın kendi yapısında var olan bir dinamizm unsuru bu.
Gerçekliğin kendisinde mi? Nasıl yani?
Şöyle düşünelim, MDT'ye göre değişim tam da bu karşıtlıkların bir arada bulunması ve birbirleriyle mücadele etmesi sayesinde oluyor. Mesela notlarda Marx'ın kapitalizm analizi örneği var.
Evet, hatırlıyorum.
Orada ne diyor?
Üretim giderek toplumsallaşıyor, yani binlerce insan fabrikalarda birlikte üretiyor ama üretim araçları, yani fabrikalar, makineler özel mülkiyette kalıyor. İşte bu ikisi arasında bir gerilim, bir çelişki var diyor MDT.
Anladım. Yani bir yanda toplu üretim, diğer yanda özel sahiplik, bu bir gerilim yaratıyor.
Evet ve bu gerilimin, bu çelişkinin tarihsel bir değişime, dönüşüme yol açacağını öngörüyor. Bu, hani kafamızdaki bir şablonu zorla tarihe giydirmek değil de, tarihsel gerçeklikten soyutlanan bir örüntü bulma iddiası. Gerçekliğin motoru bu karşıtlıklar diyor.
Şimdi daha netleşti. Yani MDT gerçeklikteki o itici güçlerden, o karşıtlıklardan bahsediyor çelişki derken, klasik mantık ise bizim bu gerçeklik hakkındaki ifadelerimizin tutarlı olmasını istiyor.
Kesinlikle. En önemli nokta da şu belki, bu iki mantık türü birbirinin düşmanı değil, farklı işlevleri var. MDT, gerçekliğin o karmaşık dinamik yapısını anlamak için bize geniş bir felsefi çerçeve, bir tür yaklaşım sunuyor.
Bir bakış açısı gibi.
Evet, bir bakış açısı. Klasik mantık ise bu gerçeklik hakkında düşünürken, konuşurken, tartışırken, yani argümanlarımızı kurarken tutarlı olmamızı sağlayan bir araç seti adeta. Biri ne düşüneceğimiz, gerçekliğin doğası üzerine yoğunlaşıyor, diğeri nasıl tutarlı düşüneceğimiz üzerine.
Yani gerçekliğin o çelişkili dinamiklerini, o gerilimlerini incelerken bile vardığımız sonuçları ifade ederken klasik mantığın tutarlılık ilkelerine, hani A eşittir A gibi kurallara uymamız gerekiyor.
Aynen öyle. Birbirlerini dışlamıyorlar. Tam tersine notlara göre birbirlerini tamamlıyorlar. MDT ile bir süreci analiz ettiniz diyelim. O analizi sunarken bu süreç hem ilerliyor hem ilerlemiyor gibi mantıksal olarak sorumlu bir ifade yerine sürecin içindeki hangi karşıt güçlerin onu hangi yöne ittiğini, bu mücadelenin nasıl bir sonuca yol açtığını veya açabileceğini klasik mantığa uygun, çelişkisiz ifadelerle açıklamanız beklenir.
Hı hı.
Yoksa kimse ne dediğinizi anlamaz zaten.
Anlıyorum. Biri gerçekliğe mercek tutuyor, diğeri o mercekten gördüklerimizi anlatırken dilimizin düzgün olmasını sağlıyor.
Çok güzel özetlediniz. Özetle bu notlar bize iki değerli bakış açısı sunuyor. Gerçekliğin sürekli hareketini, ilişkilerini ve içsel gerilimlerini anlamaya çalışan MDT ve düşüncemizin biçimsel tutarlılığını sağlayan klasik mantık. Biri varlığın kendisine, ontolojisine, diğeri düşünmenin formel yapısına odaklanıyor.
Peki dinleyenler için tüm bunlar ne ifade edebilir? Şöyle bir düşünün. Günlük hayatta karşınıza çıkan karmaşık bir sorun, belki iş yerinizde çözmeniz gereken bir durum ya da anlamakta zorlandığınız toplumsal bir olay.
Bu durumu değerlendirirken hem işin içindeki farklı, belki zıt dinamikleri, o karşıtlıkları görmeye çalışmak, hani MDT'nin bakış açısıyla, hem de kendi akıl yürütmenizin, vardığınız sonuçların mantıksal olarak sağlam ve tutarlı olduğundan emin olmak, klasik mantığın araçlarıyla bu ikili yaklaşımı bir arada kullanmak, o soruna veya olaya dair anlayışınızı nasıl derinleştirebilir? Belki de kilit nokta bu iki farklı gözlüğü doğru zamanda ve doğru şekilde kullanabilmekte. Ne dersin?